Yeni hocamız Volkan hocamızla görüşme yaptık ve bir, bir gün sonra da anlaştık. Yaklaşık çarşamba gününden itibaren de hocamız ve ekibi Atakaş Hatayspor'un çalışmalarına başladılar. Öncelikle Serkan hocamıza bize vermiş olduğu emeklerden dolayı Atakaş Hatayspor'umuza, şehrimize gerçekten teşekkür ediyoruz. Geçen hafta anlaşma yaptık. Çarşamba gününden itibaren de takımımızla birlikte hocamız, ekibi çalışmaya başladı. Hem hocamıza hem de ekibine hem de camiamıza bu yeni kararımız, yeni anlaşmamız hayırlı olsun diyorum. İnşallah Sivasspor maçından itibaren bu yedi yıllık e, başarıya alışmış Atakaş Hatayspor seyircisi, taraftarı inşallah tekrardan yüzü gülmeye ve başarılı sonuçlar almaya başlarız ve devam ederiz. Buyur hocam, ben açılışı yaptım.
Öncelikle selamlar, sevgiler hepinize, hoş geldiniz. Tabii ki başta başkanım olmak üzere, yönetici abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim olmak üzere beni Hatay camiasına kattıkları için, Hataylıları tanımama fırsat verdikleri için, buradaki sokaklardaki bana ilgiyi, alakayı, sevgiyi gösterdikleri için öncelikle teşekkür ediyorum. Bunların hepsi Sayın Başkanım sayesinde ve yönetici abilerimin sayesinde oldu. Ekiple geldik ee, ve gerçekten sanki uzun zamandır burada yaşıyormuşuz gibi herkesin bize olan inancı, duygusu, o sinerjisi bizi çok mutlu etti. Evet, Hatayspor hakkında bilgimiz vardı. Araştırmıştık, oyuncuları biliyorduk, analizimizi yapmıştık. Ama buradaki ortamı, buradaki insanları görünce gerçekten daha da yani doğru yerde olduğumuzu, doğru karar verdiğimizi anladık. O yüzden başkanın da dediği gibi hem bizim adımıza, hem Hatayspor adına, hem Türk futbolu adına inşallah güzel bir süreç olacaktır. Elimizden gelen, geldiği kadarıyla yapabileceklerimizi biliyoruz. Yapacaklarımız doğrultusunda da ekip arkadaşlarımla beraber çalışarak yukarılara doğru emin adımlarla ilerleyeceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Şunları da alalım.
Sevgiler, saygılar sunuyorum. Çok mutlu ettiniz bizi gelmekle. Volkan hocamızla güzel bir görüşmemiz oldu hafta sonu pazar günü. Takımımızı incelediğini e, bu bizlere anlattı. Düşüncelerini paylaştı bizlerle. E, biz, biz de onun gibi heyecanlandık kendisiyle e, görüşmede. Ben hocamızın başarılı olacağına canı yürekten inanıyorum. Ee, bunu hissediyorum kalbimde. Camiamıza, Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum hocam. Hoş geldiniz.
Biz buraya işin açıkçası başarılı olmak için geldik.
Başarılı olduğumuza da inanıyoruz, olacağımıza da inanıyoruz. Ve bunu başarmamız için de sadece bizim çalışmamız, oyuncuların mücadelesi yetmeyecektir. Emin olun ki taraftar, Hataylılar hep birlikte birlik olunca bu yolumuz daha da kısalacak ve daha güzelleşecektir. O yüzden ben ilk maçtan itibaren deplasmansa deplasman, daha sonrasındaki içerideki maçımızla beraber tüm Hataylıları gelebilen yediden yetmişe kız kardeşlerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz, amcalarımız, abilerimiz, dedelerimiz, herkesi, herkesi, imkanı olan herkesi stadımıza bekliyoruz. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü taraftarla bağ kurarsak eğer ve beraber düşünürsek, beraber sevinip beraber üzülürsek, tabii ki sevindiğimiz kadar üzüntülerimiz de olacak. Her maçı ben kazanırım diye burada bir şey iddia etmiyorum. Ama elimden geldiği kadar her maça çıkıp kazanmak için mücadele etmenin söz, sözünü verebilirim. Takıma da söyledim, şehire de söylüyorum, burada da söylüyorum. O ilk altı haftayı bir kere herkes kafasından atsın, silsin, reset yapsın, unutsun. Bundan sonra yeni bir beyaz sayfayla beraber Hatayspor'umuzu en iyi şekilde oynatarak, belki oyun olarak evet, ilk başlarda yine hoşunuza gitmeyen bir oyun olabilir ama skor olarak her zaman sonuç almaya odaklı bir takım olacak. Sahada en azından mücadele eden, omuz omuza girdiğinde yıkılmayan veya atağa çıktığında bütün takımın o atağı hissetmesiyle, topu kaptırdığı yerde bütün takımın o topu tek, tekrar geri almasıyla o hissiyatı verecek bir takımla ilk maçımızdan itibaren biz mücadelemizi edeceğiz.
yedi yıllık hep yükselen bir çıtamız var. altı haftalık bir suskunluk dönemimiz oldu. Bu en büyük takımlarda da olabiliyor. Gidin Arsenal'da olabiliyor, gidin Barcelona'da olabiliyor, gidin Fenerbahçe'de olabiliyor. Gidin Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da olabiliyor. Biz henüz daha üçüncü yılında Süper Lig'de olan bir takımız. Bu kadarcık e, ufak kusur kadı kızında da olur. Bu nedenle e, ben oraya başarısızlık diye bakan arkadaşlarımızla aynı fikirde değilim. Bir başarı vardı, yükselen grafik vardı, biraz durduk. Daha hızlanmak için de yeni bir ekibimizle, Volkan Hoca ve ekibiyle birlikte yola devam ediyoruz. Volkan Hoca heyecanlı, azimli, hırslı diye burada ekibiyle birlikte. Bizim ekibin hepsi bugüne kadar başarılıysa azminden, hırsından başardı. Kazanma arzusundan başardı. Hem yönetim ekibi hem teknik ekibi kazanma azmindeyse bu takım çok daha iyilerini başaracaktır diye düşünüyoruz. Ve herkesi maça davet ediyoruz. E, eşini alan, çocuğunu alan maça gelsin. Seyirci gibi değil, taraftar gibi doksan dakika heyecanı bizimle birlikte yaşasın istiyoruz. Atakaş Hatayspor bu şehri hep mutlu etti son yedi yılda. Mutlu etmeye devam edecek.